Herkese merhabalar. Sabah saatlerinde duyurmuştu Enver Aysever bu bir yayın yapacağımızı. Ee, bir Güllü dosyasıyla e, ilgili bir yayın açalım e, istedim. Şimdi şöyle bir durum var. Hani ilk günden itibaren biz bu dosyanın, yani ben bu dosyanın şüpheli olduğunu e, düşünüyorum. E, ve biz gittik e, Güllü'nün önce evinin önünde, e, hatta önce cenazesinde bir izlenim yaptık. Sonra evin önüne gittik. Evin önünde bazı komşularıyla görüştük ettik. Ee, ilk başta biliyorsunuz, yani ilk etapta bütün basına, bütün gazeteciler hep aynı şeyi düşündüler ve bu, bu dosyanın şüpheli olabileceğini, bu, bu dosyada şüpheli e, çok so- soru işareti olabileceğini söylediler. E, kimse bunun üzerinde durmadı. Kimse bunu umursamadı. Aslında çocukları biraz sert davrandılar. Adliye önünde açıklama yaptılar. Tartışmaları kesmek için. E, avukatları birer açıklama yaptı. Aslında basını tehdit ettiler. Yani böyle peş peşe açıklamalar gelince tabii ki kimse bu dosyaya girmedi. E, dosyanın kilit noktası, dosyanın kopma noktası Hakan Ural'dır. Hakan Ural e, kendi muhabirini gönderip evde bir video e, yayınlattı. E, ve sonrasında kızını e, yayına aldı. O tartışmayla birlikte, o röportajla birlikte bu Güllü dosyası aslında yavaş yavaş böyle sönmeye başladı. Ama bazı gazeteciler, bazı yayıncılar bu işi sürdürmeye karar verdi ve sürdürdüler. Biz de bu yayınları sürdürdük. Bu yayınları bırakmama kararı aldık. Medyablog'da her gün hemen hemen bu dosyanın üstündeki bu çelişkileri, dosyada verilen ifadeleri e, her gün sizlere sunduk. E, tabii ki biz hani eve gidip işte Çınarcık'ta Güllü'nün evinin etrafında bir cam kırığı olduğunu e, görünce, ertesi günde bu cam kırığının tamir edildiğini görünce şüphelerimiz daha da arttı. Soru işaretlerimiz çok arttı ve o yüzden biz dosyaya e, daha hakim olmaya başladık. Sonra ifadeler geldi. İfadeler de peş peşe birbiriyle çelişince o zaman tamam, hani bu dosyada soru işareti çok fazla deyip bu dosyayı üstlenme kararı aldık. Şimdi gelin dosyaya böyle bir baştan sona bakalım. Bu dosyada bizim için en önemli noktalardan biri buradaki Buradaki kırık cam aslında. Yani bu e, en önemli konulardan biriydi. Bu kırık cam meselesi şöyle arkadaşlar. Şimdi Güllü öldükten sonra yaklaşık dört ya da beş gün sonra bize şöyle bir ihbar geldi. Ya orada arka tarafta bir taraf var. E, mutfağa çıkıyor. Bu mutfağa çıkan tarafta bir cam kırıldı. E, bir komşu görmüş bunu. Ben eve gittiğimde yerde cam kırıkları vardı dedi. Sonra biz gittik bir baktık hakikaten de kırıkmış. Yani şu gördüğünüz alanda bir cam kırığı e, vardı. Küçük bir <clears throat> alandı. Yine kırmızı bir perdemsi bir şeyle kapatmışlar üstünü. E, ertesi günde e, yine bize olay yerinden bir ihbar geldi. Biz gittik, gidip baktığımızda oradaki camın, kırık olan camın tamir edildiğini gördük. Sonrasında biz bu arada Yağız Bey'e ulaştı, ulaşmaya çalıştık, Güllü'nün oğluna. Yağız Bey telefona çıkmadı, nişanlısı çıktı ve o cam kırığını da ilgili sorulara ya da diğer sorularımıza cevap vermedi. Sonrasında Yağız Bey gitti başka bir televizyon kanalına, A T V'ye, A T V Haber'e bu görüntüleri gönderdi. Camı kendisinin kırdığını, kendisinde anahtar olmadığını, anahtar kilit, e, otomatik ve akıllı kapıdan dolayı içeri giremediğini, o yüzden komşusuna rica ettiğini falan dedi, söyledi. Fakat Yağız Bey yeni bir tartışmayı orada başlattı. Bu buraya nasıl girdi? Olay yeri burası. Olay yeri ne? Aslında yirmi dört saat geçmeden kimden izin alarak buraya girdi? Emniyetin haberi var mıydı? Savcının haberi var mıydı? Ee, Yağız Bey giderken içeriye kimle beraber gitti? Tek başına mı girdi falan bir sürü soru işareti belirdi. Yağız Bey sonra bunları da ayrı kanala. Biz burada sordukça, biz burada yayın yaptıkça Yağız Bey gidip başka kanallarda bunu tam tersi yayınlar yapmaya başladı. Tam tersi görüntüler vermeye başladı. Yani aslında bizler evin içinde girişte Güllü Hanım'ın son görüntüsünü ve kapı önündeki görüntüyü, kamerayı görüyoruz ama arka tarafta Yağız Bey'in yayınladığı görüntülerle birlikte evin içerisinde birkaç kamera olduğu, birkaç açı daha olduğunu görmüş olduk. Aslında ailenin yaptığı her açıklama kızlarının ve çocuklarının, e, Sultan Hanım'ın, o Güllü Hanım'ın e, o öldüğü gece yanında olan Sultan Hanım'ın yaptığı bu peş peşe açıklamalar aslında her hareket yeni bir şüpheyi, yeni bir iddiayı e, doğurdu ve e, tartışmaları büyüttü. Şimdi e, o günden bugüne e, çok şey değişti. İlk günlerde biliyorsunuz Güllü'nün patronu Ferdi Aydın e, çıktı ve bir açıklama yaptı. Ben Güllü'nün öldüğüne inanmıyorum dedi. Yani kendinden düştüğüne inanmıyorum dedi. Bu durum benim için şüphelidir dedi ve bu dosyayı aslında fitilledi. Biz e, aradık Ferdi Bey, görüştük, bir röportaj yaptık kendisiyle. Ferdi Bey orada da bazı iddialarda bulundu. Aslında Ferdi Bey'in işaret ettiği isimlerden e, ilki Deniz Hanım'dı, Çiğdem Hanım asistanıydı. E, sonra e, Deniz Hanım, Çiğdem Hanım bu, bu şekilde buradan sıyrıldı ve uzaklaştı. Sonraki isim bizim bu cam kırığıyla beraber e, Aslında tartışmaların göbeğine oturan kişi Yağız Bey'di. Yani Güllü Hanım'ın oğluydu. Yağız Bey de şimdilik bu tartışmaların dışında durmuş gibi duruyor. Ama bence bu dosya gidecek, bir yerde kilitlenecek. Bu kilitlenecek noktalardan biri de bu cam kırığı olacak diye düşünüyoruz. Şimdi bu kırık cama ne oldu? Neden camı kırdı? Neden içeri girdi? Kimden izin aldı? Girerken kiminle beraber içeri girdi? Bir sürü soru işareti var. Biz hepsinin üzerine çok e, sade bir şekilde gitmeye devam edeceğiz. Fakat burada e, gün geçtikçe e, ilginç şeyler çıkmaya devam ediyor. Bu cam kırığıyla beraber sizlerin dikkatini, dikkatinizi çekmeye çalıştığımız noktalardan biri de aslında bizim en önemsediğimiz şey buydu. Anadolu Ajansı bu başta dedim ya hani Güllü'nün olayını e, şüpheli görmüyordu medya. O yüzden bu işin üstüne gitmiyordu. Anadolu Ajansı da ya bu işte bir şüphe yok tarzında haberleri desteklemek için bir haber servis etti. Oğlunun ve kızının bir ifadesini yayınladı. Oğlu diyor ki, yani biz bunu defalarca söyledik ama ben bu dar çerçeveden çıkmak istemiyorum. Oğlu diyor ki ben eve gelirken İstanbul'dan e, annesinin öldüğü Yalova Çınarcık'a gidiyor. E, yolda e, evdeki güvenlik kameralarını çevrim içi, yani telefondaki bir uygulama sayesinde izlediğini söylüyor. Annesinin tuvaletten çıktıktan sonra yüksek sesle roman havası çaldığını duyduğunu falan söylüyor. Annem hazır mıyız? Hadi kalkın oynayalım diyor. Sonra annem görüntüden çıkıyor. Bir dakika sonra ben ev, evin camının sesini bildiğim için bir camın oynama sesi geliyor. O sırada ablam hay Allah diyor. Sonra ablam arkadaşı Sultan ile çığlık çığlığa çıplak ayakla daireden çıkıyorlar diyor. Bizim dairenin yerleri laminanttır ancak çok fazla kaygandır diyor. Daha öncesinde ben de annemle yere çok düştük. Bizim evin camları bel hizasındadır ve tamamen açılabilen sürgülü camdır diyor. Ben bundan dolayı annemin alkolün de etkisiyle, burası çok önemli arkadaşlar. Ben bundan dolayı annemin alkolün de etkisiyle camı açmak istediği sırada diye bir şey kullandı. Biz o gün bu ifadeye dikkat çektik. Yağız Bey işi bilmiyor, kamera orayı görmüyor. Kimden duydu bunu? Annesinin camı açmak istediyse, yani camın kapalı olduğunu, annesinin de bu camı açmaya çalışırken düştüğünü iddia ediyor. Kimden öğrendiğini asla bilmiyorum. Fakat hemen aşağısında kızı da ifadesinde Güllü'nün camdan düştüğünü söylemişti kısmını aslında Anadolu Ajansı ara başlıkta bir soru işaretine dikkat çekiyor. Ama bu haber öyle arada kaynamıştı. Ben bütün haberleri tararken gözüme çarpmıştı bu. Hemen aşağıda da diyor ki Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter de ifadesinde annesinin roman havası oynarken ayağının kaydığını ve açık olan camdan düştüğünü söyledi demişti. Burada ikircikli bir durum var.
E, <clears throat> ikircikli bir durum var. Yani şöyle bir durum var. Oğlu diyor ki annem camı açmak istedi. O esnada düştü. Ee, kızı da diyor ki hayır, cama çıktı. Annem de yere düştü. Şimdi burada e, buraya kadar bir soru işareti var. Yani iki ifadede bizim için bir e, büyük bir soru işareti var. Bununla da yetin, yetinmedi aile. Peş peşe yeni ifadeler vermeye devam ettiler. Şimdi kızı sonra çıktı. E, dedi ki ya dedi biz evin e, odanın içindeydik, yani şu odadan bahsediyor. Ben dedi e, annem cama yakın bir yerde oynuyordu diyor. E, hemen önünde de ben vardım diyor. Yani ayna olan kısma doğru kendisinin olduğunu söylüyor. Kapıya daha yakın olan ismin de Sultan Hanım olduğunu söylüyor. Diyor ki annem camın yanındayken oynadı, aşağı düştü. Ben sırtım dönüktü. Dönük halde olduğum için annemin düştüğünü görmedim diyor. Sultan Hanım da diyor ki ben de diyor o esnada aynaya bakıyordum diyor. Aynaya baktığım için diyor ben de Güllü Hanım'ın düştüğünü görmedim diyor. Böyle bir odayı e, odayı siz de hani dikkatlice baktığınızda buradaki oda e, ayna ve kapı arasındaki mesafeyi zaten kendiniz görebiliyorsunuz. Böyle bir yerde hani üç kişinin olduğu bir yerde birinin e, ses, bu sesleri siz defalarca dinlemişsinizdir. Buradan aşağı düşerken ben görmedim gibi bir e, ifade kullanmasını siz nasıl hani e, değerlendirirsiniz diyeyim. Yani çünkü bu mümkün değil doğru olması çünkü. Mümkün değil doğru olması. Yani burada birisi camdan düşecek, aşağı uçacak ve o videoda, o seslerde sesler var sürekli. Ay sesi var, çat sesi var. Hiçbirini görmeyecekler. Ya hiç bağırmamış olacak, hiçbir yere çarpmamış olacak. Kızı ben görmedim diyecek, Sultan Hanım ben görmedim diyecek. Sonra şöyle bir röportaj yapıyorlar arkadaşlar. Bakın bu ifadelerden sonra bu Sultan Hanım e, Hakan Ural önce savcıyla <clears throat> savcı hanımla görüştüğünü söylüyor. Savcı hanımla görüştükten sonra Tuğyan Hanım'ı konuk aldı. Ardından Sultan Hanım'ı konuk aldı. Tuğyan Hanım zaten görmediğini söylüyor ya. E, Sultan Hanım da görmediğini söylüyor. Buradaki ilginç olan şey şu. E, Sultan Hanım bu bu yayında bir izleyin lütfen. Bakın neler söylüyor.
Haricine çıkmıyorsun. Bak çıktı, bedeline bak. O kadar söylüyorum sana.
Ne çıktı? Ses olaylarını falan attı. Aslında çok ifademe de girdik. Onları çok paylaşmasın.
Ama Haricine çıkmıyorsun. Bak çıktı. Bedeline bak. O kadar söylüyorum sana.
Ne çıktı? Ses olaylarını falan attı. Aslında çok ifademe de girdik. Onları çok paylaşmasın.
Bak çıktı. Haricine çıkmıyorsun. Bak çıktı. Bedeline bak. O kadar söylüyorum sana.
Ne çıktı? Ses olaylarını falan attı. Aslında çok ifademe de girdik. Onları çok paylaşmasın.
Evet, gördüğünüz bu üç dört kere bilerek oynatıyorum. Bir daha oynatalım.
Bak çıktı. Bedeline haricine çıkmıyorsun. Bak çıktı. <clears throat> Bedeline bak. O
Soruların haricine
Ne
kadar
çıkmadı.
çıktı?
söylüyorum sana.
Ses olaylarını falan attı. Aslında çok ifademe de girdik. Onları çok paylaşmasın.
Şimdi buraya kadar aslında her şey normaldi. Yani Hakan Ural için her şey normaldi. Hakan Ural'a göre bu işte bir şaibe yoktu. Kızların üstüne çok gidildi. Oğlunun üstüne çok gidildi. Ya burada bir şaibe, bir şey, bir durum yoktu aslında. Yani buraya kadar okeydi. Ya fakat şöyle bir durum oldu. Hakan Ural şunu hesaplayamadı. Yani öyle bir e, hal aldı ki e, kızı e, Tuğyan Hanım, Sultan Hanım ve e, Yağız Bey sürekli çelişkili ifadeler veriyorlar. Sürekli başka bir tartışma yürütüyorlar ve yürüttükleri her tartışmada ya verdikleri her röportajda e, bambaşka tartışmaları da beraberinde getiriyorlar. Yani o yüzden hani oraya dönük bir inanç, oraya dönük bir e, şey kalmadı. Yani insanlar artık inanmamaya, güvenmemeye başladılar. Bu röportajla beraber mesela e, bak çıktı bedeline bak dediği, e, yine sorulan haricine çıkmıyorsun dediği, o kadar söyleyeyim sana. Bu röportajın devamında şu var. Tam Sultan Hanım bir yerde şeyi anlatıyor. Tam düştüğü işte o anı anlatmaya çalışırken hayır diye orayı bir durduruyorlar. Sordurmuyorlar. Şimdi bu röportajda şöyle detaylar var. E, avukat izliyor. Tuğyan Hanım orada. Arkada üç dört kişi var. Ee, yine Yağız Bey ya da başka birinin de uzaktan kamerayla, telefon sistemiyle burayı izlediği söyleniyor. Yani böyle bir ortamda bir röportaj yapıyorsunuz ve bu röportajda bir <clears throat> şüpheli olan birinin aslında şüpheli bir ölümde ki beyanlarına başvuru, başvuruyorsunuz. Yani bunun mümkün değil, bunun hani sağlıklı bir şekilde ilerlemesi, mümkün değil ilerlemesi. Yani o yüzden bu çok önemliydi bu röportaj. E, aile o yüzden burada peş peşe hatalar yaptı. Ben dün de söyledim. Hakan Ural'ın İlk etapta ben savcıyla görüştüm. Savcı hanım bu işin üzerine e, şüpheyle gitmiyor. Burada bir şüphe yok. Kızların üzerine çok gittiler falan demesi. E, yine kızını çıkarması, ardından Sultan Hanım'ı çıkarması bence hepsinin yani birer, yani şu an birer taktik olduğunu yani düşünüyorum artık. Çünkü savcılık eğer dosyayı şu an bu şekilde büründürdüyse <clears throat> bunun içeri, burada e, bir şüpheli dosyası var artık önümüzde ve şüpheli dosyada peş peşe yayına çıkanlar, ifade verenlerin dosyayı nereye götürdüğünü savcı hanım ya da savcı bey kim hazırlıyorsa dosyayı bence çok rahat bir şekilde hazırlamış oldu. Ve bundan sonra artık işi çok daha rahat. Çünkü artık tanıklar çıkmaya başladı. Yeni tanıklar. Mesela işte iki üç ayrı isimden bahsediyorlar ve az önce yayında izliyordum. Yine bambaşka tanıklar var. İşte stüdyo konukları var artık. Yani insanlar artık konuşmaya başladılar. Artık aleni bir şekilde bu işin şüpheli olduğunu ve iki de şüphelisinin olduğunu söylüyorlar. Ee, o yüzden de kızı Tuğyan Hanım ve e, Yağız Bey de dün bir ifade verdiler. O ifadelerinde de bu durumdan da aslında bahsetmiş e, oldular. Şimdi az önce dikkatimi çeken durumlardan biri buydu. Hah. Şimdi Ferdi Bey, başta söylemiştim. Bu olayı büyütmeye çalışan, bu olayın şüpheli olduğunu söylemeye çalışan isimlerden biri. İlk günden beri kanal kanal gezip, yayıncı yayıncı gezip insanlara durumu anlatmaya çalışıyor. Ferdi Bey'in iddiasına göre diyor ki Güllü Hanım'ın kardeşi Kader Hanım eve girdiği an kardeşimi kim öldürdü diye hesap sordu diyor. Yani bağırdığını, söylediğini söylüyor. Yine Ferdi Aydın'ın bir başka iddiası, bence bu çok önemli. Diyor ki Tuğyan geçtiğimiz günlerde bana ulaşmaya çalıştı. Dayı diye biri var diyor, hani aracı. Onun üzerinden bana ulaşmaya çalıştı diyor. Ee, işte Ferdi abi bizden ne istiyor tarzında bir şeyler söylediğini söylüyor. Ferdi Aydın da diyor ki ben onları biraz beklettim diyor. O arada herhalde avukatları Merve Hanım devreye girmiş. Ya bu görüşmenin olmamasını e, istemiş. Sonra da bu durum kapanmış. Burada soru işaretleri şöyle. Siz <clears throat> Tuğyan Hanım ve Yağız Bey avukatları Rahmi Bey aracılığıyla Ferdi Bey hakkında bir suç duyurusunda bulundular. O zaman bu suç duyurusunu neye göre yaptınız? Bu suç duyurusunu yaptıysanız suç duyurusunda bulunduğunuz kişi hakkında kişiye niye ulaşmaya çalışıyorsunuz? Ferdi Bey'e ne söyleyeceksiniz? Yani bu dosyayı daha kritik bir yere götürür arkadaşlar. Çok daha başka bir yere götürür. Ee, o yüzden hani Sonda söyleyeceğimi şu anda söyleyeyim, sonda tekrarlayacağım çünkü bu röpor-, röportajda, Hakan Ural'ın röportajında bu şekle bürünen Sultan Hanım'ın acil bir şekilde korunmaya alınması lazım. Ve yeniden ifadesinin alınması lazım. Eğer bir, eğer korunmaya alır, alınır ve savunması, ifadesi alınırsa <clears throat> en azından TÜBİTAK'tan gelecek ses çözümüne kadar ondan sonra bu iş daha kıymetli bir yere, daha kritik bir yere gider diye düşünüyorum. Yani o yüzden e, bunu ivedilikle ve hızlı bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum. İlk günden bugüne e, ben bu dosyayı takip ediyorum ve bu dosyadaki kritik, bu dosyadaki önemli, bu dosyadaki çarpıklıkları her gün her gün sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Her günde hani e, binlerce izleyici bu, bu dosyayı takip ediyor. O yüzden bu dosyadaki en kritik e, durumlardan biri bu. Sultan Hanım bu röportajı bu şartlar altında veriyorsa Sultan Hanım'ın korktuğu, çekindiği bir durum var. Sultan Hanım'ın TÜBİTAK ses kayıtlarının çözümüne kadar acilen korunmaya ve yeniden ifadesinin alınması gerekiyor. En azından belki Sultan Hanım'ın o geceye dair e, söyleyecekleri e, önemli durum olabilir diye düşünüyorum. Son olarak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bu dosyayla ilgili söyledim yani bazı tanıklar ortaya çıkıyor. Bu durumu durumla ilgili e, çok sayıda iddiayı dile getirenler oluyor. Şimdi biliyorsunuz Çağrı Bey bizzat Ferdi Aydın'la da <clears throat> görüşen isimlerden biriydi. E, tanık olarak e, gittiğini ve savcılığa ifade verdiğini söylüyor. E, Çağrı Bey diyor ki Tuğyan Osman'dan silah istedi diyor. Şimdi Osman dedikleri kişi Beyaz T V'ye çıkarılıp konuşulan, konuşturulan bir çocuk, bir çocuk. Herhalde on sekiz yaşından küçük olsa gerek. Ee, Osman Bey de hayır benden istemedi diyor. Yani o yüzden durum burada çok kritik, yani çok böyle hani dalları budaklanan bir yere doğru gidiyor. Ee, burada acil yapılması gereken şey dediğim gibi bu röportajda, bu röportajın yeniden bu arada kamera arkasının görüntülerinin yeniden incelenmesi, acilen ihbar kabul edilmesi ve savcılığında e, bu dosyayı yeniden ele alarak Sultan Hanım'ı ifadeye çağırması, TÜBİTAK kayıtlarının çözümüne kadar da korumaya alması gerektiğini ben düşünüyorum. Şimdilik şöyle kısa bir yayın yapmak istedim. Ee, bu yayını izleyenler beğensin lütfen. Önümüzdeki saatlerde daha geniş, en azından biraz daha hani toparlanmış bir e, yayın yapmaya çalışacağım.
E, ama dediğim gibi iddialar çok. E, Sultan Hanım'ın TÜBİTAK'tan gelecek e, kayıtlara çözüme kadar bir yerde e, en azından korunmaya alınmasını ve e, ifadesinin daha detaylı bir şekilde alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, ne zaman kim arasa, e, telefonla ulaşmaya çalışsa sürekli Tuğyan Hanım'ın yanında, e, konuşturulmuyor, konuşmuyor e, ve verdikleri bütün ifadelerde e, peşi sıra tamamen e, çelişkili e, demiş olayım ve Dilber Hanım altı yedi gibi olabilir. altı yedi gibi yapabiliriz diye düşünüyorum. Böyle. Görüşmek üzere.